Şimdi söyleyeceğim şey seni çok şaşırtabilir. Ama aslında hepimiz biliyoruz bunu. Sadece hayatımızda kullanmıyoruz. Biri bizi kızdırdığında, küstürdüğünde veya aşk acısı yaşadığımızda sanki bizi o kişi bu hale getirdi sanıyoruz, değil mi? Ama gerçekten ne oluyor biliyor musunuz? O olay bittikten sonra biz kendi düşüncelerimizle kendimizi gaza getiriyoruz. Düşüncelerimiz bizi içten içe yiyip bitiriyor. Ve sonra ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Gelecek, özür dileyecek diye. Ama o arada biz içten içe çöküyoruz. Peki kim durdurabilir bu düşüncelerimizi? İşte burası çok önemli. Fikrimizi kontrol etmeyi öğrenirsek duygusal bir yük değil, duygusal bir güç oluruz. Ve o zaman kimse bizi kolay kolay sarsamaz.